Orada oyuncunun. Serbest vuruşu kullanacak Feyenoord. Huang yaptı ortayı. Dikkat edelim, dikkat edelim, olacak iş değil. Kalabalık geldik ceza sahasına. Szymanski yaptı ortayı. Kafa gol! Gol, gol, gol! Geri dönüşün kıvılcımı! Geri dönüşün kıvılcımı olsun mu? Archie Brown! Archie Brown! bir bir. En sonunda etkili bir orta geldi Szymanski'den ve golü buluyoruz. Amrabat'tan En-Nesyri'ye, En-Nesyri alır mı? En-Nesyri indirdi. Duran, haydi Duran! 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 Jhon Duran! Kadıköy'e hoş geldin. Kadıköy'e hoş geldin. En-Nesyri asist. Jhon Duran gol! Gol, gol, gol! Geri dönüşün kıvılcımını yaktık. İki dakika sonra da öne geçtik. Kolombiyalı'nın gol sevinci. İşte En-Nesyri hava yolları böyle indirdi. Duran girdi araya, attı golü. Archie Brown takipte ve aldı topu Archie Brown. İşte bu. Haydi Fred. Fred! Mükemmel! Harika! Samba! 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 Welcome to hell Feyenoord! Mükemmelsin, ayağına sağlık. üç bir. Yıkılıyor. Soldan atağa destek onun koşu yoluna. Archie Brown içeride, En-Nesyri ona doğru. En-Nesyri! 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 Fişi çekiyoruz. Archie Brown'dan harika bir asist, harika bir servis. Maçın en arzulu, en gayretli, en çok mücadele eden isimlerinden En-Nesyri atıyor. Bu gol yakıştı sana. dört bir.
Muazzam bir geçiş hücumu. Girdi içeriye. Ahmet Otsic indirdi Watanabe. İnanılmaz. Lotomba. Talisca. Talisca. Bacak arası. Talisca haydi bitir. Talisca! Fişi çekiyoruz artık, gerçekten fişi çekiyoruz. Bu sefer bu iş tamamen bitti. Saf kalite. Saf kalite Anderson Talisca. beş oldu beş. beş iki. Maç bitti. Mourinho'nun dediği gibi, Fenerbahçe taraftarının dediği gibi burası Kadıköy, buradan çıkış yok. Avrupa Ligi'nde başarılar size Feyenoord. Şampiyonlar Ligi playofflarındayız.